Magnum çok severim. Bakayım.
Kızım, dondurma mı yiyorsunuz kardeşinle?
Hı hı, ben de Teacher'a Feature oynuyorum.
Yağmur.
Yani çılgın öğretmen bak.
Armış. Ne yiyorsun Armış? Bakayım mamana Armış. Güzel mi Armış?
Benimki de böyle. Hem de Hindistan cevizli.
Armış güzel mi Armış?
Bakın burada da var.
Nom nom nom. Nom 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 yapın hadi. Aa, benim kızlarım dondurma yiyor.
Kreması da çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Acaba bedava çıkacak mı çocuklar?
Dondurma keyfi. Hadi bakalım. Armaş. Armiş de bakalım. Armiş. Armiş güzel mi? Hmm, hmm. Hmm, nom nom nom. Yağmur, neden kardeşininkini alıyorsun?
Çünkü altı buzlu çok güzelmiş.
Tamam Armiş. Güzel mi Armiş? Hmm. Kızlarımın dondurma keyfi.